Merhaba sevgili koçlar. Geçtiğimiz ay yaşadığımız Merkür Retrosu günlük hayatınızda bir takım sorunlara neden olsa da farkındalıklarınızın yükselmesine yardım etti. Ocak ayı boyunca yaptığınız gözlemleri ve aldığınız yeni kararları hayata geçirmek ve yaşamınızda bir takım yenilikler yapmak açısından Şubat ayında çok güzel bir zamanda olacaksınız. Ay boyunca arkadaşlık ilişkileriniz, sosyal ortamlar, keyifli organizasyonlar ön sırada yer alacaktır. Girdiğiniz yeni ortamlar farklı bakış açıları geliştirmenize yardımcı olabilir. 8 Şubat'ta Kova burcunda gerçekleşen yeni ay, yeni tekliflerle ve yeni fırsatlarla karşılaşmanıza yardımcı olabilir. Bu anlamda yenilik içeren ve içinde özgürlük ve bireysellik olan kararları hayata geçirmek, hayallerinizle ilgili adımlar atmak açısından çok güzel bir zamanda olacaksınız. 17 Şubat'tan itibaren Venüs Kova burcuna giriş yapıyor ve arkadaşlık ortamlarınızda çok daha sevgi dolu paylaşımlar, sıcak ilişkiler ve samimi diyaloglar ön sıraya yerleşiyor. Bu anlamda arkadaşlık ilişkilerinizde ve arkadaş grubunuzda tanıdığınız biriyle yeni bir aşk gündeme gelebilir. Aşk açısından arkadaşlıklar oldukça ön sırada olacaktır. 19 Şubat'ta Güneş Balık burcuna giriş yapıyor ve Mart ayında gerçekleşen tutulmanın etkilerini bu tarihten itibaren yavaş yavaş hissetmeye başlıyorsunuz. Geçmişten bugüne gelen konular, bilinçaltınızda yer eden pek çok sorun 19 Şubat tarihinden itibaren açığa çıkabilir. Önümüzdeki bir aylık süreçte birazcık kendinizi dinlemeniz, beslenmenize, sağlığınıza çok dikkat etmeniz çok daha yararlı olacaktır. 22 Şubat'ta Başak Burcu'nda gerçekleşen Dolunay'la birlikte günlük hayattaki iş temponuz fazlasıyla hareketlenebilir ve daha çok çalışmanızı gerektiren durumlarla karşılaşabilirsiniz. Tabii bu tarihlerde bir takım hayal kırıklıkları, bir takım aldanmalar, olayları olduğu gibi değil de olduğundan çok farklı şekilde görme gibi etkiler söz konusu olacaktır. Bu nedenle çok dikkatli olmalı ve yaşayacağınız unutkanlıklara, dalgınlıklara daha dikkat etmelisiniz. Zaten 22 Şubat tarihinden itibaren bir sonraki ay gerçekleşecek olan tutulmaların etkileri yavaş yavaş hayatınızda görünür olmaya başlayacak. Şubat ayını güzel adımlarla ve şanslı fırsatlarla geçirmenizi dilerim. Mart ayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.